Evet, Sayın Başkanım, 2022'nin artık son günlerindeyiz. 2023'e giriyoruz. 2023'ün de dün akşam yine bir müjde verildi. Yaş sınırı olmadan EYT. 2023'te tabii ekonomik sıkıntılar bir taraftan, çok sıkıntılı günler geçirdik, pandemi süreci geçirdik. Çok deneyimli bir devlet adamısınız. Uzun yıllar devletin her kademesinde bulundunuz. 2023'te bizleri ne bekliyor? 2023'ü nasıl görüyorsunuz? Kamuoyuna nasıl bir mesaj vereceksiniz?
Türkiye 2023 yılına yeni ve büyük umutlarla giriyor. İşte dün akşam siz de ifade ettiniz. Sayın Cumhurbaşkanımız Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir çalışmanın sonucunu kamuoyuyla paylaştı. Uzun yıllardır milyonlarca insan prim ödeme gün sayısını doldurmuş, yeterli kadar da çalışmış ama yasadaki yaş sınırını yakalayamadığı için emekli olamıyordu.
Evet. Evet.
Bunlara da emeklilikte yaşa takılanlar denmişti.
Adı üzerinde.
EYT diye. Aslında güzel bir isim.
Evet.
Tabii onlar da ciddi bir kamuoyu oluşturdular.
Evet.
Örgütlendiler, dernekleri oldu. Tabii devlete ciddi bir yük getiriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yükünü oldukça artırıyor. Aylardır bakanlık bu konuda çalışmalar yaptı. Nasıl içinden çıkabiliriz? Bu bekleyen vatandaşlarımızı nasıl memnun edebiliriz? Onların beklentilerini nasıl karşılayabiliriz diye. İşte dün akşam Sayın Cumhurbaşkanımız bütün bu beklentilere cevap verdi. Artık 8 Eylül 1999'dan önce emekli olmuş olan prim sayısını, daha doğrusu primi yakalamış, diğer şartta yakalamış ama yaşı gelmemiş olan insanlara artık emeklilik imkanı sağlayan bir yasal düzenleme yapılacağı müjdesini verdi. Zannediyorum hemen yeni yılın başında da bu konuda hazırlanan kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelir.
Evet.
Ben çok kısa sürede de çıkacağını düşünüyorum. Çünkü dün akşam Sayın Kılıçdaroğlu da hayırlı olsun mesajı atarak böyle bir düzenlemeden kendisine de memnun olduğunu ifade etmiş oldu.
Evet. Muhtemelen şu.
Dolayısıyla parlamentoda bu herhalde ittifakla, tüm siyasi partilerin desteğiyle geçecek olan bir yasal düzenleme olacaktır. İşte bundan yararlanacak olan 2 milyon 250 bin vatandaşımızın olduğu söyleniyor. Onlara bu düzenlemenin hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bunlar halen çalışıyorlar. Devlette çalışanlar var, özel sektörde çalışanlar var. Bir de Bunlar emekli olunca acaba iş yerlerinden ayrılacaklar mı? Bu konuda da bir rahatlama getiriliyor. Yani isterlerse çalışabilecekler. Tabii bu aynı zamanda özellikle özel sektörde işverenlere de ciddi bir yük getiriyor.
Evet.
Onların da bu yükünü devlet bir şekilde, başka bir şekilde karşılayacak. Onunla ilgili de sanıyorum Cumhurbaşkanımız konuşması içerisinde bir iki cümleyle de bunu ifade etti.
Evet, bahsetti, değindi.
Bununla ilgili de düzenlemeler yapılacak. Dolayısıyla işte asgari ücrette beklenti işte 7.000 8.000 civarındaydı. İşte 8.506 liralık bir asgari ücret açıklaması oldu. Onun da ben ciddi bir memnuniyet doğurduğu kanaatindeyim. Şimdi beklenti ne? Beklenti işte çalışan memurlarımız var. Emeklilerimiz var. Onlar da tabii ki maaşlarında bir düzenleme ve artış bekliyorlar. Bu ayın sonunda sanıyorum ocağın 3'ünde Aralık ayı enflasyonu da açıklanacak.
Evet.
Dolayısıyla Haziran'dan bu yana Türkiye'deki enflasyon, 6 aylık enflasyon ne olmuş? Bu ortaya çıktıktan sonra tabii ki bu enflasyon ve bir de memurlarımız bir de biliyorsunuz toplu görüşme yaptılar.
Evet.
Burada onların aldık oldukları bir oran var. Bütün bunlar değerlendirilerek onlara da ciddi bir artış, maaşlarında artış olacağını düşünüyorum. Tabii en önemlisi özellikle SSK emeklilerimizdir.
Evet.
SSK emeklileri deyince tabii Karabük. Karabük'te çokça emeklimiz var bizim.
Evet.
Belki oransal olarak emeklilerin yani nüfusa oranla baktığımızda Karabük belki de en fazla emeklinin yaşadığı bir kent olarak da değerlendirilebilir. O bakımdan emeklilerimizin ücretlerinde de maaşlarında da ciddi bir çalışma yapıldığını biliyorum. Henüz bu ete kemiğe bürünmedi. Belki de önümüzdeki günlerde yine hükümetimiz ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda yeni müjdelerle halkın karşısına çıkar. Onun için dedim yeni yıla yeni umutlarla giriyoruz diye. Başka tabii şeylerimiz de var. İşte Mart ayında inşallah Sakarya gaz sahasındaki doğal gaz Filyos'taki doğal gaz tesislerine gelecek. Oradan da genel sisteme eklenerek evlerimize verilmeye başlanacak. Mart'ın başı veya sonu ilgililer öyle açıklıyorlar. Tabii beni çok üzen bir açıklama oldu. CHP Grup Başkan Vekili, Sakarya Milletvekili, ismini şu anda hatırlayamadım. Dedi ki biz hala bunlara inanıyor musunuz dedi. Hala bu gaz çıktı falan sözlerine inanıyor musunuz diye bir laf söyledi.
Şimdi ne kadar talihsiz bir laf ya. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti sondaj gemiler alacak, araştırma gemileri alacak. O havzada 20-25'e yakın gemi bu işler için aylardır uğraşacak. Doğalgaz bulunacak. Buna inanmayın diyor ya. Buna inanmayın diyor. İnanıyorum ki o çıkış bireysel bir çıkıştır.
Evet, 58 milyar metreküpe inanmayın diyorum.
Sakarya Milletvekili, CHP Grup Başkan Vekili.
Evet.
Bunlara hala inanan var mı diye soruyor ya. Bunlar yalandır demek istiyor. Ya devlet vatandaşını kandırır mı Allah aşkına ya? Vatandaş kandırır mı? Bundan ancak sevinç duyulur ya. Bundan ancak memnuniyet duyulur, tebrik edilir. Şimdi işte Mart ayının sonunda inşallah o doğalgazın genel sisteme aktarımı, bağlanması gerçekleşecek. Ve böylece dün akşam Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı Genel Müdürü bir televizyonda canlı bağlanmıştı. Sordu bir gazeteci, sizin nihai hedefiniz nedir dedi. Bizim nihai hedefimiz en kısa sürede Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacının %80'ini karşılayacak bir noktaya gelmektir. Düşünebiliyor musunuz? Hala çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz bu bölgede daha yeni doğalgaz kaynakları da bulacağız. Çalışmamız devam ediyor. Çünkü hemen yanı başımızda Romanya
Evet.
doğalgaz çıkarıyor. Ciddi de bir kaynak elde etti oradan. Belki de bizim o bölgede doğalgaz aramaya başlamamız Romanya'nın o çevrede, yani kendi sınırları içerisinde, deniz sınırları içerisinde doğalgaz bulmasıyla başlamış da olabilir. Ama bunlar ancak bizi sevindirir. Çünkü aşağı yukarı 100 milyar, 130 milyar falan dediler dolar biz dışarıya doğalgaz için, işte akaryakıt için para veriyoruz. Diyelim ki bunun %80'ini artık vermeyeceğimizi düşünün.
Evet.
Ne kadar büyük bir imkan olacaktır bu.
Dışa bağımlılığımız hemen hemen bitecek.
Ne kadar büyük bir imkan olacaktır bu. O bakımdan işte yeni yıla girerken doğalgazımız inşallah, kendi doğalgazımız genel sisteme bağlanacak ve kendi aracımız artık ürettiğimiz TOGG aracı yollarda olacak ve inşallah kendi ürettiğimiz insansız hava aracımız göklerde olacak. Dolayısıyla gelecekle ilgili hiç umutsuzluğa gerek yok. Türkiye iyi bir yoldadır. Ben Türkiye'nin her bakımdan şu anda iyi yönetildiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli yönetimiyle gerek dış politikada gerekse iç politikada Türkiye artık dünyada parmakla gösterilen bir ülke haline gelmiştir. Diyeceksiniz ki ya işte fiyatlar yükseliyor. İşte marketlerde bir aldığımız ertesi gün alamıyoruz. Tabii bu da bir süreçtir. Böyle bir süreçten de geçiyoruz. Mutlaka vatandaşlarımızın mutfaktaki harcamalar artıyor. Zaten o yüzden asgari ücrette artış, işte emeklilerin
Memurun.
Memurların maaşlarında artış da bu nedenle oluyor. Yani onları bir defa var olan enflasyonun altında ezdirmemek için, alım güçlerini düşürmemek için bu artışlar sağlanıyor. İşte enflasyona bakıyoruz. Bunun üstünde konuşuluyor şu anda, bilmiyorum. Bir de refah payı verilecek. Yani diyelim ki enflasyon %18 çıktı. Bir de buna bir refah payı eklenecek. Yani enflasyonun üzerinde bir artış yapılacak. Çalışanlarımıza, memurumuza, emeklimize. Tabii ki bu enflasyondan hepimiz etkileniyoruz. Ben de etkileniyorum, siz de etkileniyorsunuz. Biz de ev geçindiriyoruz. Biz de alışveriş yapıyoruz.
Dünyada global bir hayat pahalı var.
Gayet tabii tüm dünyadaki bu fiyat artışlarından Türkiye'de etkileniyor. Ama devlet vatandaşımızın alım gücünü kaybetmemesi için her türlü desteği veriyor, vermeye de devam edecektir. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ya, yılda bir defa yapılır asgari ücrette artış ama gerekli olursa önümüzdeki yıl ortasında yeniden bunu ele alabiliriz dedi.
Nitekim geçen de yaptılar.
Geçen yaptılar, yani bu yılın, yani 2022'nin Temmuz'unda yeniden yaptılar.
Bu yıl yaptılar, evet.
O bakımdan bütün dünyadaki ve bölgemizdeki savaşlar, çatışmalara rağmen Türkiye büyümede sanıyorum yine %5'i geçen bir rakamı yakalayacaktır.
Evet.
2023'ü de yine bu niyetlerle Türkiye ekonomisini büyütmek, vatandaşın refah seviyesini yükseltmek umutlarıyla giriyoruz. Tabii 2023 bir de seçim yılıdır. Haziran 18 şu anda anayasaya göre seçim tarihi. Erkene alınabilir mi? İşte şey oluyor, okulların tatil edilmesi gibi, işte hac mevsiminin başlamış olması gibi nedenlerle belki birkaç hafta öne çekilebilir. Bu henüz tartışılıyor. Ama Mayıs veya Haziran'da mutlaka Türkiye seçime gidecektir. Vatandaşlarımız da tercihlerini ortaya koyacaklar. Yeni yönetimi seçeceklerdir. Benim şu anda gördüğüm Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda tek Cumhurbaşkanı adayıyla görülüyor. Çünkü Altılı Masa henüz Cumhurbaşkanı adayını tespit edip kamuoyuna açıklamadı.
Evet.
Ben yine Sayın Cumhurbaşkanımızın ipi en önde göğüsleyeceğini, hatta ilk turda seçileceğini düşünüyorum. Üzerimize ne düşmüşse geçmişte olduğu gibi şimdi de Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın bu millete kazandırdıkları hizmetlere yenilerinin bu yeni dönemde de seçimden sonra da kazandırılacağına inanıyorum.
Evet. Başkanım, sözlerinizi son olarak şunu sormak istiyorum. Kardemir, Karabük'ün yapı taşıdır Kardemir. Her ilin bir kurtuluş günü vardır ama Karabük'ün kuruluş günü vardır. Kardemir'in temellerinin atıldığı yıl.
Öyledir.
Kardemir'de hisseler tavan tavan yaptı. Devlet artık Kardemir'i yalnız bırakmayacağı noktasında girişimlerde bulundu. Yönetim son 2 yıldır başarılarını ortaya koydu. Rekor karlar açıkladı. Kardemir'i nasıl görüyorsunuz? Yönetimini, idaresini nasıl görüyorsunuz başkanım?
Siz bu soruyu sorduğunda geçen gün eski dosyaları karıştırıyordum. 2002 yılının Aralık ayında
Evet. Kardemir borçların yapılanması.
18'inde biz hükümetimizi kurmuştuk. O günlerde Karabük milletvekillerinin bana vermiş oldukları, Devlet Bakanı Başbakan Yardımcısı sıfatıyla bana vermiş oldukları bir dosya elime geçti. O dosyayı şimdi saklıyorum.
Evet.
O diyor ki Kardemir bitti, tükendi. Buna mutlaka sahip çıkmak lazım. Ve öneriler getirmiş. O dosyada var. Şunları şunları yapın. Kardemir'in o zamanki genel müdürü, Erdemir Genel Müdürü de benden randevu istemişler.
Evet.
Orada onları da görüyorum. Onlar da bana nasıl kurtulur Kardemir diye öneri paketi getirmişler. Ne zaman? 2002 Kasım veya Aralık o tarihlerde.
Evet.
Dosyayı şimdi saklıyorum. Evrakları karıştırırken karşıma çıktı. Şimdi oradan nereye geldik? Şimdi Türkiye'nin en hızla büyüyen, gelişen ve üretim yapan, ihracat da yapan ve kar eden bir sanayi kuruluşu haline geldi. Yani bitmek üzere olan bir Kardemir AK Parti döneminde yeniden ayaklar üzerine kalktı ve önüne bakarak, ileriye bakarak büyümesini devam ettiriyor. Bunda başarılı ve işini bilen bir yönetimin iş başında olması kadar dünyadaki çelik ve demir fiyatlarına olan ilginin de bunda payı olduğunu düşünüyorum. Ve bir de işte Türkiye Varlık Fonu da hisse
Devlet bir güvence altına aldı.
aldı Kardemir'den ciddi miktarda. Böylece devlet sadece bir takım desteklerle Kardemir'e sahip çıkmanın yanı sıra artı olarak bir de orada hisse alarak Kardemir'e sahip çıkmış oldu. Tabii bir anonim şirkettir <clears throat> Kardemir. Bir devlet teşekkülü değildir.
Evet.
Ama Türkiye Varlık Fonu da oradan hisse aldı. Yani borsadadır hisseleri, oradan hisse aldı. Bu Kardemir'i vatandaş nezdinde daha da güçlü hale getirdi.
Daha da güvenilir bir kuruluş haline getirdi ve hisselerinin artışının nedenlerinden bir tanesi tabii devlet bir nevi öyle de değerlendirildi.
Devlet güvencesi bir de var.
Vatandaş öyle de değerlendirir. Artık Kardemir bir devlet kuruluşu gibi algılanıyor.
Devlet güvencesi altında.
Devlet güvencesi var. Buraya gözünüzü kırpmadan yatırım yapabilirsiniz. Buradan hisse alabilirsiniz anlamına gelir bu. Bunun sanıyorum borsada da farkı görülmüştür.
Evet.
Ben tabii Kardemir'in Karabük için ne kadar önemli olduğunu çok yakinen biliyorum. Siz de biliyorsunuz. Karabükler de biliyor. Kardemir'in canlı ve diri olarak devam ediyor olması, yoluna devam ediyor olması Karabük için de bir şanstır.
Evet. Başkanım şunu sormak istiyorum. Enerji, dünyada bir enerji artık çok değerli olmaya başladı. Bir doğalgaz, bir elektrik. Ve Kardemir'in yönetim kurulu başkanı da şu anda Enerji Bakan Yardımcımız Sayın Alparslan Bayraktar. Bu nasıl bir avantajdır? Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii bu yani Kardemir'e herhalde enerji kaynakları daha düşük bedel enerji verecek değildir. Ama farklı enerji kaynaklarını değerlendirebilir. Güneş enerjisinden yararlanabilir, rüzgar enerjisinden yararlanabilir.
Hidro
Sanıyorum bu konuda çalışmalar da devam ediyor. Hidroelektrik enerjisinden yararlanması için tabii bu bizim bir çay bir çay var ya, araç çayı.
Elbatı şirketimiz var. Evet, Arapça biliyorsunuz. Evet.
Onun üzerine bir işte baraj kurulması, işte elektrik üretimi falan gibi çalışmalar yapılıyordu. Bir ara tabii su kaynağının havaların ısınması nedeniyle gittikçe azalmış olması sanıyorum bu projeyi yapmaktan biraz vazgeçirdi gibi geliyor bana. Tabii orada böyle bir imkan yoksa başka yerlerde de değerlendirilebilir. Ama şu anda en akla yatkın olanı güneş enerjisine yararlanmaktır. Ama öğrendiğim kadarıyla bu konuda çalışmalar da yapıyormuş Kardemir. Çünkü Türkiye güneş enerjisinden yararlanma konusunda çok ciddi yatırımlar yaptı.
Evet.
Özellikle özel sektörümüz. Güneş enerjisi için gerekli olan o paneller artık ülkemizde imal edilir hale geldi.
Evet.
Hatta bunlar artık başka ülkelere ihraç da ediliyor. Dolayısıyla bizim önümüzdeki yıllarda bir enerji sorunumuz olsa bile bunun en asgari seviyede kalacağını düşünüyorum. Çünkü bu konuda yasal düzenlemeler yapıldı. Ben parlamentodayken de, milletvekiliyken de bunun yasal düzenlemelerini yapmıştık.
Evet.
Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik santrallerin çalışması. Tabii su kaynakları maalesef işte şu anda Aralık ayının sonundayız. Bugün 29. Ortada kar var mı? Karabük'te kar var mıydı?
Yok.
Yok.
Evet.
Şimdi çocukluğumu hatırlıyorum ben, diz boyu kar olurdu.
Aynen doğru.
Bu karın olmaması tabii suyun varlığını doğrudan doğruya etkiliyor.
Yaza bir sıkıntısı evet.
Susuz susuz bir kışa mı giriyoruz?
Yaz.
Yoksa baharla birlikte yine susuzlukla mı karşılaşacağız? Sorunu da gündemde. O bakımdan Allah yardımcımız olsun. İnşallah ciddi bir kar yağar. Gerçi uzmanlar diyorlar ki yani hiç umutsuzluğa gerek yok. Bu sene kar yılıdır falan diyorlar.
Evet.
Bunlar eskiler söylerlerdi biliyorsunuz.
Evet.
Saatli Maarif takvimlerine yazılıdır bunlar.
Evet, doğru.
Ben bazen onlara bakarım. İşte bu sene şu görüldü. İşte ağaçlar şu zaman çiçek açtı veya açmadı. Bu sene kış biraz daha derin olacak gibi böyle değerlendirmeler olurdu. Bunu söyleyenler var. İnşallah ocağa girerken Türkiye'nin her yeri kar altında kalır. O da tabii eridiğinde suya dönüşür diye temenni ediyorum.
Evet başkanım, meclisteyiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz ve Karabüklü hemşerilerimize yeni yılda nasıl bir mesaj vereceksiniz?
Biraz önce sizinle konuşmaya başlarken yeni umutlarla giriyoruz yeni bir yıla demiştim.
Temennileriniz.
Karabüklü hemşerilerimiz de, kardeşlerimiz de iniyorum ki demin söylediğim devletimizin aldığı yeni kararlardan onlar da etkilenecekler olumlu şekilde. Orada da var tabii emekli olmayı bekleyen, yaşa takılmış vatandaşlarımız. Onlar da inşallah bundan yararlanacaklar. En önemlisi de şimdi hükümetimizin, ilgili bakanlığın özellikle emeklilerimizin ücretleriyle, maaşlarıyla ilgili yapacağı çalışmalardır. Duyduğum kadarıyla onların ücretlerinde de maaşlarında da ciddi artışlar olacaktır. Ben yeni yılın 2023 yılının hepimiz hakkında, tabii ki Karabük hemşehrilerimiz hakkında hayırlar getirmesini, iyilikler, güzellikler getirmesini diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Saygılar sunuyorum.
Estağfurullah.